Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün eğlenceli günler takvimimize göre Dünya Kedi Günü. Sizi kedimiz Pati ile tanıştırmak istiyorum. Biliyor musunuz? Pati, KidsNook'un kedisi. Daha minicik bir bebekken buraya geldi ve şimdi gördüğünüz gibi kocaman oldu. Bugün Dünya Kedi Günü olduğu için bir kedi oyuncağı yapacağız hep birlikte. Ne dersiniz? Malzemeleri sayalım mı? Kedi oyuncağı yapmak için malzemelerimiz işte burada. Peki neler kullanacağız biliyor musunuz? Her yerde bulabileceğimiz basit malzemeler. Önce bir ağaç dalına ihtiyacımız var. Sonra renkli boncuklar, renkli pomponlar, kedilerin oynamayı çok sevdiği ip ve yine rengarenk kuş tüylerine ihtiyacımız var. Evet, hadi gelin yapalım kedi oyuncağımızı. Önce bir dal parçası alıyorum ve bir ip rengi seçiyorum kendime. Ben bugün mor kullanacağım. Sonra dal parçasına sağlam olacak şekilde ipimi bağlıyorum. Eğer düğüm atmayı bilmiyorsanız büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Şöyle sıkıca tutalım. İşte oldu. Sonra istediğimiz uzunlukta ipimizi kesiyoruz. Bence bu uzunluk oldukça güzel. Şimdi oyuncağımıza istediğimiz malzemeleri ekleyebiliriz. Ben bir iki tane boncuk eklemek istiyorum. En ucuna da bir tane kuş tüyü takacağım. Hadi gelin boncuklar takalım ipimize. Hop. Boncuğum aşağı kaymasın diye hemen altına bir düğüm atacağım. İşte bu düğüm onu burada tutacak. Şöyle mesafesine bakalım. Ve yaklaşık aynı mesafede bir boncuk daha. Onu da dikkatlice geçiriyorum. Ve düğüm mesafemi gözümle kontrol ediyorum. Burası bence iyi. Ve bir düğüm daha atıyorum. Belki siz de kedi oyuncağı yaparken düğüm atmayı öğrenirsiniz. İşte oldu. Şimdi son bir boncuk daha takıp en ucuna da tüy bağlayacağım.
Bakıyorum. Burası oldukça iyi. Bir düğüm de hemen son boncuğumun altına atıyorum. İşte boncuklarımı geçirdim. Şimdi en ucuna bir kuş tüyü bağlayalım, hadi gelin. Hangi rengi seçsek acaba? Hmm, ben boncuklarımla uyumlu olması için şöyle koyu bir tane pembe seçiyorum. Siz de istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Onu da yine düğüm atarak ipime güzelce tutturuyorum. Bu sıkı bir düğüm olmalı. Hatta üst üste iki düğüm bile atabilirsiniz. Bir ve ikinciyi de atıyorum şimdi. İki. İşte kedi oyuncağımız hazır. Bakın oldukça eğlenceli oldu. Şimdi hemen Pati'yi bulup ona oyuncağımızı göstereceğim ve eminim çok eğlenerek oynayacağız. Siz de isterseniz kedilerle oynamak için bu oyuncağı yapabilir, farklı malzemelerle çeşitlendirebilirsiniz. Eğer bizi izlemeyi seviyorsanız ve yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.